Rivayet edilir ki Hazretin şehadet haberini Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a Cebrail Aleyhisselam çok defa getirmiştir. Hazreti Hüseyin Efendimizin şehadet haberini. Hazreti Hüseyin mazlumun doğumundan önce Haris kızı Ümmül Fazıl bir gece rüyasında Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın vücudundan mübarek uzuvlarından birkaçının kesilerek onun dizi dibine konulduğunu gördü. Ümmül Fazıl annemiz rüya gördü. Rüyasında Resulullah Efendimizin uzuvlarını kesiyorlar ve onun kucağına koyuyorlar. Bu şekilde rüyayı geldi, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a anlattı. Peygamber Efendimiz buyurdu ki, ey Ümmül Fazıl, Fatıma hamiledir. Daha Hüseyin dünyaya gelmemiş, Hasan dünyaya gelmemiş, Hüseyin dünyaya gelmemiş. Bir doğru halef gelecektir. Yani doğru bir halife gelecektir. Bunlardan da görüyoruz ki imam olan bu zatlardır. Diğer sistem siyasi bir sistem olduğu için o siyasi sistem üzerine halifeler farklı şekilde gelmiştir. Ama mana aleminin hilafeti, halifeliği Ehl-i Beyt'tedir. Bunu da burada görüyoruz. Bir halife gelecektir ve o benim ciğer köşemdir. Yakında doğacak ve sen de onun dayesi olacaksın dedi. Daha küçük bir yaşta olduğu çağlarda bir gün Hazreti Resulullah Efendimiz o masumu Hazreti Hüseyin Efendimiz'i dizinin üzerine aldı. O kadar şehzadeyi övdü, sevdi, sarıldı onu. Okşadı ki Hazreti Hüseyin'in mübarek gözlerinden gözünden yaşlar döküldü. Isırdı Resulullah Efendimiz onu. Seviyor, ısırıyor torunu değil mi evladı? Orada oynarken, gülerken gözlerinden yaş geldi. Bu gelen yaşlar Peygamber Efendimizin üstüne damladığında Ümmül Fazıl hemen hiddetlendi. Sen Resulullah'ın üstünü falan kirletiyorsun diye koştu. Hüseyin'i kucağından aldı Resulullah Efendimiz. Resulullah Efendimiz çok gücendi. Ya Ümmül Fazıl, ne yaptın sen? Ya Resulullah, senin üstüne onun gözyaşları dökülmesin. O cennetin efendisidir dedi. Benim üstüme dökülen gözyaşları en kötü ihtimalde yıkarsın, çıkartırsın. Ama sen biliyor musun ona eziyet vermekle neler bir başına getirdin? Semadaki bütün melekleri gücendirdin dedi. Bırak benim evladımı. Kırma onu dedi. Bunların anlatılmasının sebebi Hazreti Hüseyin Efendimizin azizliği, Allah katındaki sevgisi ve yeryüzündeki manevi vazifeleri, zahiri vazifelerini idrak edip de o zatı anlamamız içindir. Bu demek değil, bir taraftan Ebu Bekir Sıddık Efendimiz'i çok anlatırken onun sıddıkiyetinden dolayı ifrada gidip onu çok sevmek. Elbette seveceğiz. Ama her şeyin bir haddi vardır, hukuku vardır. Bugünkü soruların içerisinde o da var. Hazreti Ömer Efendimiz'i elbette seveceğiz. Halifedir. Ama ölçüsü vardır. Resulullah'tan fazla sevecek halimiz yok herhalde.
Hazreti Ali Efendimiz'i elbette seveceğiz. İnsan şeyhini de elbette sevecek. Ama kalkıp da Peygamber Aleyhisselam'dan fazla sevecek hali yok herhalde. Mümkün değil. Olur mu öyle bir şey? Ölçüyü kaçırırsa nasıl ahir zamanda şimdiki insanlar bazen mürşidin sevgisini haşa Allah'ı seviyormuş gibi sevdiği için şirke düşer. Her şeyi yapan Allah'tır. Faili mutlak olan Allah'tır. Sistemi kuran Allah'tır. Haddi aşmadan edep içerisinde öğretmenimiz, hocamız olduğu için severiz. Buradaki sevgi de haddi aşmadan ama onların hakkına da tecavüz etmeden başlarına geleni ne olduğunu bilmemiz önemli. Şimdi burada anlatıyoruz, biraz sonraki meseleye dikkat edin. Kerbela olayı insanın üzerinde zulümle adaleti gösterir. Başına gelen olaylara göre bakacağız. Peygamber Efendimiz bu kadar seviyor. Cebrail Aleyhisselam hizmet ediyor. Allahu Teala yeryüzünde övüyor ve bu zata ben Müslümanım, Allah'a inanıyorum, Resulullah'a inanıyorum diyen insanlar yapmadığını bırakmıyor. Bugün de aynısıdır. Daha sonra oraya geleceğiz inşallah, dikkat ederseniz. Bu hali gören Cebrail Aleyhisselam gökyüzünden inerek Resulullah Efendimiz'e dedi ki, Ya Resulullah, sen Hüseyin'in bir damla gözyaşı dökülmesiyle kederlenirsin. Kerbela'da vücudundan 100 göz açılıp her birinden sel aktığını görsen halin ne olur dedi. Bakın kaç defa Peygamber Efendimiz Hazreti Hüseyin'in Efendimizin Kerbela'da şehit olacağını haber veriyor. Hiçbir şey gizli değildi. Herkes hazırlıklıydı. Biraz sonra daha iyisini de göreceğiz inşallah. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu sözlerden teessür duydu, üzüldü. Ağlamaya başladı. Koca Peygamber. Ağladı. Merhamet sahibiydi. Nitekim bir gün bayram sevinciyle dünya halkı sevinmiş ve bir araya toplanmıştı. Bayramdı. Mübarek bayram günü. Şehzadelerin ikisi birlikte Resulullah Efendimizin yanına geldiler. Hasan ve Hüseyin. Ve dediler ki ona, ey kainatın efendisi, babamız, dedemiz, Kureyş'in ileri gelen çocukları yeni renk renk elbiselerle göğsünü kabartıp dışarıda geziyorlar. Bayramlık almışlar. Rengarenk elbise almışlar. Sen bize bir şeycik almadın dediler Resulullah Efendimiz. Yok. Bak biz eski elbiselerle duruyoruz deyince Efendimiz mahzun oldu. O anda onun mahzuniyetinden Cebrail Aleyhisselam cennetten iki tane fistan aldı geldi.
Yetiştirdi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Cebrail Aleyhisselam'ın elinden fistanları aldı. Birini Hasan'a verdi, birini Hüseyin'e. İki tane bembeyaz fistan. Kafurdan diyor. Oğullarım bunu giyin dedi. Giymeyiz dediler dedelerine. Neden dedi, niye giymiyorsunuz? Bakın dedi, Cebrail Aleyhisselam cennetten getirdi. Müşriklerin evlatları bile rengarenk giyiyor dedi. Biz niye böyle beyaz giyelim? Efendimiz şaşırdı. Cebrail Aleyhisselam dedi ki ya Resulullah, senin o kudret parmaklarından pınar gibi su akıtmıştın. On parmağından su akıtmıştın. Bu mucizeleri göstermiştin. Biraz su getirsinler dedi. Elinle yıka dedi onları. Hangi rengi istiyorlarsa o renk olsun. Efendimiz hemen bir parça su getirttirdi. Hazreti Hasan'a sordu. Ya Hasan, söyle dedi, ne renk olmasını istiyorsun? Gözlerinin önünde hem su döküyorlar hem elinde ovuşturuyor Peygamber Efendimiz. Ey dedeciğim, yeşil dedi zümrütten olmasını istiyor. Hemen yeşil zümrüt rengi oldu. Al dedi, Hasan'a giydirdi. Halkın içine salıyor. Mekke'nin bütün hepsi görüyor. Medine'nin hepsi görüyor. Şahitler yani, öyle numara falan değil. Hazreti Ali Hüseyin Efendimiz'e sordu. Ya Hüseyin, sen ne renk istersin? Ya Resulullah, ben dedi kıpkırmızı yakut gibi isterim dedi. Onunkini de kırmızı yakuttan oluverdi elbisesi. Giyince Cebrail Aleyhisselam Subhanallah.
Allah.
Efendimiz şaşırdı. Hayırdır dedi. Niye öyle dedin? Ya Resulullah, Miraç'tayken görmüştün, hatırlıyor musun? Hazreti Hasan'ı zehirleyecekler ve vücudu yemyeşil kesilecek. Onun için ona yeşil zebercetten köşkler yapılmıştı. Oğlum Hüseyin ise Kerbela'da şehit edilecek, kızıl kana boyanacak. Onun için onun sarayları kıpkırmızıydı dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam mahzun oldu. Hakikaten dedi öyleydi ya, Subhanallah. Hiçbir şey gizli değildi. Günü bekleniyordu, vakti bekleniyordu. Şimdi de hiçbir şey gizli değil. Cuma günkü sohbetimizde söylediğimiz gibi neyle uğraşırsan ondan haberdar olursun. Kuyumcuya sor, altının gramını söylesin sana. Tenekeciye sor, o da tenekenin söylüyor. Oduncuya sor, odunun fiyatını söylesin. Terziye sor, kumaşın fiyatını söylesin. Bu işle uğraşan, hakikaten Allah yolunun yolcusuyum diyen derviş adam da yerin altındakilerle haberleşir, konuşur, görüşür. Türbelerden dışarı çıkmaz. Velilerle, evliyaullah'la. Yani senin elbette haberin olmaz. Neyle iştigal edersen ondan haberdar olursun. İmam Teberani Tefsir-i Kebir'inde yazılmıştır. Bakın şimdi. Eshab-ı kiramın içerisinde Dıhye-i Kelbi radıyallahu anh dediğimiz zat çok yakışıklı, çok güzel bir zattı. Dünyaca hakikaten çok güzeldi. Temiz de giyinirdi böyle. Tüccardı kendisi. Maddi durumu da çok iyiydi. Bazen o ticarete çıktığında Cebrail aleyhisselam Dıhye'nin kılığına girip de öyle gelirdi.
O kılıkta gelirdi. Resulullah Efendimiz'e vahiy getirme. Bir gün gene Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e vahiy getirdi. Oturdu Peygamber Efendimiz'in yanına, anlatıyor ona vahiy öğretirken Hasan'la Hüseyin de içeri girdi. Girince Dıhye'ye sarıldılar. Hop yere devirdiler. Biri üstüne çıktı. Cebrail Aleyhisselam, Cebrail'in üstüne çıktılar. Biri yakasını çekiyor, öbürkü şey yapıyor. Resulullah Efendimiz evlatlarım yapmayın oğlum kalkın deyince Cebrail dedi ki ya Resulullah bırak. Niye dedi böyle yapıyorlar? Ne dedi kardeşim? Dıhye dedi bunlara gidip gelince dedi hep hediye getirirdi. Bir şeyler. Onun için dedi Dıhye'yi severler. Seni o zannetti. O ondan güreş ederler, oynarlardı. Ondan böyle yapıyorlar dedi. Ondan sonra Hazreti Hüseyin Efendimiz sordu ona. Ya Dıhye bize bir şey getirmedin mi deyince Efendimiz de söyledi. Cebrail Aleyhisselam elini koynundan soktu diyor. Bir salkım üzüm çıkarttı. Cennet üzümü. Onu verdi onlara yiyin diye. Daha diyor birer tane aldılar dışarıdan hemen bir ihtiyar, yaşlı, ağlar şekilde böyle geldi. Ne olur dedi, ey peygamberin soyu, ey mübarek zatlar, ey Allah'ın salih kulları. Benim de dedi karnım aç, canım aç, bir dedi üzüm tanesi de bize verir misiniz? Hazreti Hüseyin diyor kaşlarını çattı. Cebrail Aleyhisselam elhamdülillah dedi. Ya Resulullah inanmayın, namussuz şeytandır o dedi. O inan rahmeti gördü. O cennet nimetinden almak için uğraşıyor dedi. Onun nasibi yoktur onda. Onu Hasan'la Hüseyin'indir dedi. Hasan ve Hüseyin böyle bir insanlar. İnsandı da biz nerede gördük? Şöyle bakalım. Haram yemek aklın ucundan geçmesin. Öyle haram falan yok. Yalan falan yok. Dedikodu falan yok. İftira falan yok. Onların programında öyle bir şey yok. Öyle bir şey olmadığı için devamlı korunuyorlar. Peygamberin kucağında büyüyorlar. Cebrail Aleyhisselam'la güreşiyorlar. Cennetten nimetleniyorlar. Ona göre konuştuğumuz insanı biraz insan düşünsün. Ehli Beyt'ten imam dediğimiz zaman kim? Elbette tanrılaştırmıyoruz. Ama Cenab-ı Allah'ın ikram ettiği bir zat diyoruz. Resulullah'ın sevdiğini sen nasıl sevmezsin? İman nedir? Allah'ın sevdiklerini sevmek, Cenab-ı Allah demedi mi? Benim sevdiklerimi sevmek, benim buğz ettiklerime buğz etmektir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunun örneğidir. O zaman Allah'ın sevdiklerini seveceğiz. Buğz ettiklerini de buğz edeceğiz. Bu mübarek zatlar bir gün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam evde onları severken Hazreti Hüseyin Efendimizin boğazında diyor böyle bir iplik izi vardı. O anda Cebrail Aleyhisselam içeri girdi. Hazreti Hüseyin Efendimiz'i öyle görünce hüzünlendi. Resulullah Efendimiz sordu ona. Ya ey kardeşim nedir senin bu hüzünün?
Ya Resulullah dedi, görmüyor musun şu ipin dedi yer iz açtığı yeri? Evet. Hazreti Hüseyin'in dedi tam oradan boynunu vuracaklar. Onu gördüm de ona hüzünlendim dedi. Ya daha şehit olmadan çocukluğu anındayken koca Cebrail aleyhisselam bu üzüntüsünü bildiriyorsa şehit edildiği anda dünyanın nasıl feryat ettiğini, bütün mahlukatın nasıl ağladığını, semadan nice meleklerin yeryüzüne inip de yardım etmek için uğraştığını bir düşün bakalım. Yine bir gün diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Cebrail Aleyhisselam'la beraber aralarında konuşurlarken Ya Resulullah, yakında bu gönlünü alan oğlum var ya, evladını öldürecekler dedi. Bunun üzerine Resulullah Efendimiz sordu. Bu kötü iş kimden gelecek? Cebrail Aleyhisselam dedi ki dikkat et. Vefasız ümmetinden meydana gelecek dedi. Kerbela yolunu işaret ederek bir avuç toprak alıp Resulullah Efendimiz'e verdi. Dedi ki ya Resulullah, bu Hüseyin'in öldürüleceği yerden olan topraktır dedi. Hüseyin'in kanıyla kanlanacak orası. Yavaş yavaş neticeye geliyoruz. Azıcık daha sabredin. Yoksa anlatsam böyle 1000 tane hikaye var, kıssa var. Bir tane değil, şaşar kalırsın. Hazreti Hüseyin Efendimiz ayak tabanından göğsüne kadar Resulullah Efendimiz'e birebir benzerdi. Ayak ölçüleri, boy ölçüleri, elbiseleri birebir. Hazreti Hasan Efendimiz de göğsünden yukarısı birebir Resulullah Efendimiz'e benzerdi. İki evlat Resulullah Efendimiz'i ikiye bölüşmüşlerdi. Bu kadar cüsseleri benziyordu onlara. Bir gün Hazreti Hasan ve Hüseyin Efendimiz içeri girdiler. Resulullah Efendimiz oturuyor. Hazreti Fatıma'nın evinde. Fatıma annemiz genç daha o zaman, 24 yaşlarında, 23 yaşlarında. Yemek pişirme uğraşıyor bir tarafta. Hasan büyük, Hüseyin küçük. Arada 4 yaş fark var neredeyse. Resulullah Efendimiz haydi Hasan tut oğlum, yık Hüseyin'i vur yere diye bağırıyor. Hazreti Fatma Anamız dayanamadı. İçeri girdi. Anam babam sana feda olsun ya Resulullah. Herkes dedi zayıf olanı tutmaz mı? Küçük olanı tutmaz mı? Sen koskoca Hasan'ı niye tutuyorsun dedi. Hüseyin ondan ufak, hem çelimsiz hem zayıf. Niye Hasan'dan yana oluyor? Resulullah Efendimiz dedi. Ya Fatıma, bilmediğin işe karışma dedi. Hüseyin'e Cebrail yardım ediyor dedi. Ben de buna yardım ediyorum dedi. Onlar öyle büyümüşlerdi. Onlar öyle büyümüşlerdi. Cebrail aleyhisselam Hüseyin'den hiçbir peygambere inmediği kadar Hazreti Hüseyin ve Hazreti Hasan Efendimiz de görmüş. Bazı peygamberlere yeryüzünde Cebrail aleyhisselam bir kere inmiş. Bazılarına iki, en çok 5-10 defa, daha fazla değildir yani. Hazreti Hüseyin Efendimiz'e hiç getirmediyse Hazreti Hasan Efendimiz'e 10 kere, 20 kere yiyecek meyve getirmiştir.